Şöyle bir an için gözünüzde canlandırın. Anadolu'da unutulmuş bir süper güç, binlerce tanrısı olan dev bir imparatorluk. Ve hepimizin bildiği o meşhur tanrı Zeus'un aslında hiç beklemediğimiz bir yerden gelen hikayesi. Bugün Hititlerin o gizemli dünyasına dalıyoruz ve bu sırları bir bir aralıyoruz. Geçmişten İleriye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu anlatımımızda sadece bir imparatorluğun tarihine bakmayacağız. Onun ruhuna, yani her şeyi bir arada tutan o gizemli inanç sisteminin tam kalbine ineceğiz.
O zaman en temel sorumuzla başlayalım. Yani farklı dilleri konuşan, bambaşka kültürlerden gelen onca halkı bu devasa Hitit İmparatorluğunu bir arada tutan güç neydi? Sadece kılıç zoruyla, yasalarla bu mümkün olabilir miydi?
İşte cevap aslında onların en ünlü lakabında gizli. Gelin bu bin tanrı olayının sırrı neymiş birlikte bakalım.
Bin Tanrılı Halk. İlk duyunca kulağa böyle şiirsel bir abartı gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu son derece bilinçli ve dahiyane bir devlet politikasının ta kendisiydi.
İşte o politikanın adı da bu. Dini senkretizm. Peki ne demek bu? Hititler fethettikleri bir halkın inançlarını ezmekle, yok etmeye çalışmakla uğraşmıyorlardı. Tam tersine onların tanrılarına saygı gösterip, buyurun sizi başkentimiz Hattuşaş'a davet ediyoruz diyorlardı. Bu askeri bir zaferden çok daha etkili bir kalpleri ve zihinleri kazanma stratejisiydi aslında. İyi ama bu kadar kalabalık bir tanrılar topluluğunda hiyerarşi nasıldı? Yani en tepede kimler vardı? İşte bu panteonun zirvesi bize Hitit devletinin temel felsefesini tek başına özetliyor.
Şu tablodaki dengeye bir bakar mısınız? İnanılmaz bir şey anlatıyor. Bir tarafta devletin kendisini, toprağı yani meşruiyeti temsil eden güneş tanrıçası var. O, imparatorluğun sabit, kalıcı temeli. Diğer yandaysa kralın gücünü, savaşı, fetih simgeleyen fırtına tanrısı. Biri olmadan diğeri eksik kalırdı. İşte Hitit devleti tam olarak bu iki gücün hassas dengesi üzerine kurulmuştu.
Peki bu panteon nasıl oldu da bu kadar büyüdü, nasıl bin tanrıya ulaştı? Cevap aslında çok basit, bildiğiniz tanrı ithalatıyla. Bakın sistem nasıl işlemiş? Önce kendilerinden önce bu topraklarda yaşayan Hattilerin yerel tanrılarını alıp baş tacı etmişler. Sonra imparatorluk güneye, yani Suriye'ye doğru genişleyince bu sefer de oradaki Hurrilerin güçlü tanrılarını kendi sistemlerine dahil etmişler. İşte bizim fırtına tanrısı Teşup'un yükselişi de tam olarak bu döneme denk geliyor. Yani dinleri imparatorlukla birlikte büyüyen, yaşayan bir organizma gibiymiş. Bu politikanın psikolojik etkisini bir an için düşünün. Fethedilen halklara gidip biz sizi yendik, artık bizim esirimizsiniz demiyorlar. Tam tersine şöyle bir mesaj veriyorlardı. Sizin tanrınız o kadar büyük, o kadar güçlü ki bizim başkentimizde olmayı hak ediyor. Dolayısıyla sizin kültürünüz artık bizim kültürümüzün de kıymetli bir parçası. Bu, kılıçtan çok daha keskin, isyanları başlamadan bitiren en zarif yöntemdi belki de.
Ve şimdi bu anlatının en can alıcı, en sarsıcı kısmına geliyoruz. Hititler bu ithal tanrılarla birlikte sadece inançları değil, onların hikayelerini yani mitleri de aldılar. Ve bu mitler Batı medeniyetinin temellerini sarsacak kadar tanıdık çıkacak. Mesela Hititlerin Hurrilerden aldığı Kumarbi efsanesini düşünelim. Bu efsane Yunan mitolojisinin en temel, en bilinen hikayelerinden birinin neredeyse birebir aynısı. Aradaki tek fark ne biliyor musunuz? Zaman. Aralarında yaklaşık 1000 yıl var. Evet, yanlış duymadınız. Tam 1000 yıllık bir farktan bahsediyoruz. Hikaye şöyle ilerliyor. En başta göklerin kralı Alalu vardı. Ama hizmetkarı Anu onu devirip tahta geçti. Sonra sahneye Anu'nun kendi oğlu Kumarbi çıktı, babasına isyan etti ve korkunç bir şey yaparak onu hadım etti ama bu kanlı döngü burada bitmedi. En sonunda fırtına tanrısı Teşup babası Kumarbi'ye karşı savaştı ve göklerin son nihai kralı olmayı başardı. Nesiller boyu süren acımasız bir iktidar savaşı. Bu baba-oğul çatışması, taht için yapılan isyan ve hatta hadım etme motifi. Bütün bunlar size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Ve işte kanıtı. Bu slide her şeyi gözler önüne seriyor. Bakın, Kumarbi babası Anu'yu hadım ediyor. Tıpkı 1000 yıl sonra Kronos'un babası Avaranos'a yaptığı gibi. Fırtına tanrısı Teşup babası Kumarbi'yi yenerek kral oluyor. Tıpkı fırtına tanrısı Zeus'un babası Kronos'u yenerek kral olması gibi. Hikaye birebir aynı, sadece isimler farklı. Evet, Batı medeniyetinin zirvesine oturttuğumuz Zeus'un kökeni tam olarak bu topraklarda, Anadolu'da yatıyor.
Peki tüm bunlar sadece tabletlerde yazan eski masallar mı? Bu bin tanrı politikasının, bu karmaşık inanç dünyasının elle tutulur fiziksel bir kanıtı var mı? Olmaz mı? Hem de zamana meydan okuyan taşlara kazınmış halde.
Kanıtımızı görmek için Hitit başkenti Hattuşaş'ın hemen yanı başına Yazılıkaya adındaki o muhteşem açık hava tapınağına gidiyoruz. Burası adeta Hitit inanç sisteminin taşa oyulmuş dev bir ansiklopedisi gibi. Gözünüzde bir canlandırın, Yazılıkaya'nın devasa duvarlarında Hitit panteonunun görkemli bir resmi geçit töreni işlenmiş. Bir taraftan fırtına tanrısı Teşup'un önderliğindeki erkek tanrılar yürüyor, diğer taraftan ise güneş tanrıçası Hepat'ın liderliğindeki tanrıçalar ve tam merkezde imparatorluğun o iki temel direği yani güç ve meşruiyetin temsilcileri buluşuyor. Bu bin tanrının ve o büyük devlet ideolojisinin taşa kazınmış en net fotoğrafı.
Sonuç olarak tüm bunlardan ne anlamalıyız? Hitit İmparatorluğu yıkıldı, tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Peki ya mirasları? O da onlarla birlikte yok olup gitti mi? Şunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Hitit dini sadece bir inanç sistemi değildi. O, çok uluslu, devasa bir imparatorluğu bir arada tutabilmek için tasarlanmış, esnek, pratik ve gerçekten de dahiyane bir siyasi teknolojiydi.
Ve en nihayetinde bu topraklarda doğan tanrılar ve onların o inanılmaz hikayeleri aslında hiç ölmedi. Sadece isim değiştirdiler. Anadolu'dan Ege'ye doğru bir yolculuğa çıktılar ve bugün Batı medeniyetinin temeli olarak bildiğimiz o büyük Yunan mitlerine dönüştüler.
Ve bu durum bize şunu bir kez daha ispatlıyor. Anadolu, tarihi boyunca Doğu ile Batı arasında sadece coğrafi bir kara parçası değil, aynı zamanda fikirlerin, inançların ve medeniyetin aktığı sarsılmaz bir köprü olmuştur.